Edinilen bilgiye göre olay gece saatlerinde Cumhuriyet Mahallesi'nde meydana geldi. Park halindeki pikap henüz bilinmeyen bir nedenle yandı. Aracın yandığını gören mahalle sakinleri durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen Elazığ Belediyesi itfaiye ekipleri yanan araca müdahale ederek söndürdü. Pikabın kasasında bulunan iki adet mutfak tüpünün patlamaması faciayı önlerken araç kullanılamaz hale geldi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Öte yandan Diyarbakır'dan Elazığ'a gelen şeker pancarı yüklü tır devrildi, kazada sürücü hafif yaralandı. Kaza Diyarbakır-Elazığ Karayolu Gölardı Köyü mevkiinde meydana geldi. Diyarbakır'dan Elazığ'a şeker pancarı taşıyan tır, şoförün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Kazada tır şoförü hafif yaralanırken araçta maddi hasarlı kayıp oluştu. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.